Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz yepyeni bir Minecraft videosuna da hoş geldiniz arkadaşlar. Ne yaptığınız zaman keyifleriniz yerindedir arkadaşlar. Öncelikle videoya geçmeden önce e, bu tarzda Minecraft videolarının devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan kanala abone olmayı ve videoya hala abone atma, abo, videoya hala kanala like atmayı dedim galiba, abone olun arkadaşlar. Videoya like, like atın abicim. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Tekrardan Minecraft'a başlıyorum. Normalde vallahi başlamayacaktım ama yoğun istek üzerine başlıyoruz arkadaşlar. Çok ciddi istediğiniz arkadaşlar tekrardan Minecraft'a başlamamı. Yeni dünya oluştur diyorum hocam ve dünyamızın adı yayın yapmıyoruz tabii ki de, artık bokunu çıkarma kardeşim. Bunda video mu yapsak acaba ya?
Yok amına.
Bu sefer ne yapalım var ya, iddialıyım bitireceğim. İddialıyım bitireceğim. Hayatta kalmada oynayacağız arkadaşlar. Normal oynayacağız abicim. Komutlara izin ver. Öncekinde biz gene herhalde şeyde mi oynamıştık? Aynen yine hardcore'da oynamıştık. Bu arada ben yanmadım arkadaşlar. Benim yüzüm çok yanık duruyor kamerada. Normalde yanmadım ben. Bu kameranın bilmiyorum ayarında herhalde bir şey var. Bu çok beni böyle bildiğin yüzüm yanmışım gibi göstertiyor. Komutlarımız kapalıcak, yeni dünya oluştur deyip arkadaşlar başlıyorum. Öncekinde biz büyük ihtimalle yine e, şeyde oynamıştık. Hardcore'da oynamıştık arkadaşlar ve ölmüştük. Artık hardcore'da oynamayı zaten ben istemiyorum. Artık ben de sıkıldım arkadaşlar. Aa, çok güzel yerde başlattın amına. Yani ne kadar güzel yerde başladık ya. Vallahi dünyanın en boktan yerinde başlattı yine her zaman olduğu gibi. Geçen yayında da aynı boku yedi ki bu. Yayında da vallahi aynı boku yedi arkadaşlar bu ya. Abi niye böyle yapıyorsun mesela Mojang, ne, ne anlıyorsun kardeşim? Beni kış, beni kar biyomunda başlatarak ne anlıyor bilmiyorum. Arkadaşlar bakın şurada balgabaklar var. Balgabağı varsa abicim yüzde trilyoner. Bak yüzde trilyon değil, trilyoner. Yüzde trilyoner arkadaşlar. İleride büyük ihtimalle şey de vardır hocam. Neydi onun adı? Bir köy vardır hocam. Gidelim gidelim abi güzelce. Şu köy var mı? Bulurum lan ben köy. Oy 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 oy. Yine babanın şansı her zaman olduğu gibi yaver gitti arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bebek gibi bir arkadaşlar yine portal time bulduk. Burada lav yok mu abi? Aa, lav bulamaz tabii, normal olarak lav, lav yok arkadaşlar. Altın elma, oy dört tane obsidyen.
Bu adam sabah uyandığında beyazdı.
Bir tane ee, bunu tam evimize koyarız. Çakmak taşları var ve bir tane de saat var arkadaşlar. Saati ne yapayım hocam? Ya bu saati ben ne yapayım? Bu saat ne işe yarıyor ki arkadaşlar? Ben Minecraft'ta saatin bence bir işe yaradığını düşünmüyorum hocam. Saat bu da ilk defa görüyorum ha. Ben Minecraft'ta saati harbiden de ilk defa görüyorum. Ama burayla daha işimiz kalmadı bizim. Oyunun müziği çok fazla ses getiriyor. Şöyle iyidir. Oyunun müziği çok aşırı derecede fazla geliyor. Kıstım oyunun müziği. İnşallah benim sesimi de bastırmamıştır abicim. Bilmiyorum, benim kulağıma çok yüksek geldi. Hocam buralarda köy yok mu ya? Bak kaç tane bir sürü orada balkabağı gördüm ben. Köy olması lazım buralarda abi. Hadi köy. Köy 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 köy. Leke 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 köy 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 köy. Aha.
Aa, burada bu ev varsa abicim, burada köy vardır arkadaşlar. Aa, oğlum ne oldu? Tamamen bağımsız bir ev bulduk oğlum Minecraft'ta. Bu köylü evi değil mi abi? Ana! Oğlum ben burada kalırım, çok muazzam aşırı güzel bir ev değil mi arkadaşlar? Bundan sonra yeni evim burasıdır arkadaşlar. Ben çok beğendim abi. Hallar mallar çok aşırı muazzam bir ev olmuş. Çok teşekkür ediyorum bu ev için bana. Bu evi bana verenlere çok teşekkür ediyorum hocam. Burada da sandığım duracak abicim. Tamam, ilk defa arkadaşlar kar biyomlu bir alana yerleştim arkadaşlar. Buraya yerleşeceğim. Bir de evime şuradan kapı yapayım. Köyden tamamen bağımsız köy yok abi. Burada bir tane bağımsız bir ev var. Bu da yeni mi geldi amına Minecraft'ta? Çünkü normalde abi ileride olması lazım. İlla burada başka evler bakacağım. Etrafıma da bakacağım arkadaşlar. Benim evim bundan sonra burasıdır abicim. Bura bundan sonra benim kendi evim arkadaşlar. Burayı kendi evim yapacağım abicim. Mükemmel lan. Ana oğlum çok güzel. Ha. Ana dur, buraya değil. Yan-, yanlış yere kapı yaptım. Kapıyı tamamen yanlış yere yaptım. Şuradan kendime bir tane bir ee, kazma yapayım hocam. Arkadaşlar bu kazmayla dur. Şu evimizin kapısını verir misin kardeşim? Evin kapısını buraya koymayacaktık. Biz yanlış yere koyduk evimizin kapısını. Evimizin kapısı burada duracak. Ha. Böyle açacağım. Evime gireceğim artık. Çok güvenli bir evim var. Evimin camları da mükemmel ha. Keşke ama camlar bir tık yüksekte olsaymış. Güzel olurmuş. Buzu nasıl yapacağım ben? Buzu yapamıyorum. Yapabilsem yapardım evime cam. Güzel. Yeni evim. Wow, mükemmel. Arkadaşlar başka şöyle köy evi vesaire başka bir ev var mı diye bakıyorum ama yok abi, yok yok. Bu ev tamamen böyle bağımsız bir ev abi. Tamam abi, yirmi dört tane taş şimdilik bize yeterli arkadaşlar. Açlığım da kalmadı. Şu altın elmayı da yemek istemiyorum abi. Ne yapayım ya, şuradan şey mi öldüreyim, neydi onun adı? Bizim bir an önce arkadaşlar olta yapıp balık falan tutmamız lazım. Açlığımızı, e, düzenle, açlığımızı bir yerine getirmek için arkadaşlar. Bizim bir an önce abicim olta vesaire yapıp arkadaşlar balık tutmamız lazım sürekli. En azından açlığımız sürekli olarak, ya da şu tavşanları yiyeceğiz. Yapacak başka bir şey yok. Çünkü başka türlü açlığımız şey yok. Olmadı hatta abi şuralarda bir yerlerde şey yok mu ya? Buralarda meyve ot-, meyve olurdu. Bu neydi lan o meyvenin adı? O meyveden olması lazım da abi, o meyve yok mu ya? Evet arkadaşlar güzelce bütün, e, taştan eşyalarımızı yaptık. Abi güzelce şu evimin etrafını ben güzel bir şekilde arkadaşlar böyle çitli mitli bir şeylerle yapmak istiyorum ama öncelikle orman meyvesi falan da arayacağım abi ben buralarda arkadaşlar. Olmadı abi şey ekeceğiz. E, şunu ekinler çıkıyor arkadaşlar, gördüğünüz üzere tohumlar çıkıyor. Tohumları ekeceğiz abicim. Tohumların büyümesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Abi orman meyvesi yok mu ya? Orman meyvesi bulursak çok güzel olacak da. Normalde oluyor. Aha, aha. Domuz lan bunlar, domuz yenmez ki. Şimdi arkadaşlar mantıken domuz yemememiz lazım. Müslüman olduğumuz için domuz eti haram.
Ama başka da bir hayvan yok gibi sanki. Aha. O koyun da var burada. Tamam, şu koyunları vesaireleri bir öldürelim abi. Koşabilecek kadar en azından bir şeyimiz olsun arkadaşlar, lütfen yani. Şunu birazcını bir yiyeyim abicim. Ha. Şunları tekrardan öldürüyorum arkadaşlar. Şimdi bunların etleriyle biz daha şey yapacağız. Neydi onun adı abicim? Ee, bunların etleriyle arkadaşlar pişireceğim bunların etlerini vesaire vesaire. Güzel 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 güzel. Gel kardeşim. Oo. Güzel arkadaşlar, bunları da öldürdük. Şu orman meyvelerinin hepsini toplayacağım arkadaşlar. Bunları evimin yanına böyle bir çiftlik yapasım var. Güzel bir çiftlik yapacağım ve orada besleyeceğim arkadaşlar bu orman meyvelerini. Orada çoğaltacağım. Ya çoğaltacağım derken orada şey yapacağım, büyüteceğim arkadaşlar. Tarlasını yaparız. Den, det, det, det. Öl kardeşim benim. Tamam. Bu kadarı yeterli kardeşim. yedi tane et de yeterli arkadaşlar. Bu kadar orman meyvesi de yeterli abicim çiftlik yapmamız için. Şimdi bizim şöyle güzel bir şekilde arkadaşlar şeye bir gidelim abi. Nerede nerede nerede? Tıt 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 tıt. Bildiğim öyle bir, biz bu sefer arkadaşlar böyle karda hayatta kalmaya çalışacağız. Bakalım birazcık da abicim Minecraft'ta karda hayatta kalmak nasılmış, biraz da onları tecrübe edelim arkadaşlar. Buralarda hayatta kalmaya bakalım, birazcık da Kuzey Kutbu'nda hayatta kalmaya çalışalım kardeşim diyorum. Şu etleri güzelce bir pişirelim başta. Ama oğlum bu şeyimiz de yok ki. Arkadaşlar şimdilik odunlarımı koyuyorum pişmesi için, e, şey pişirmek için. E, nereye yapalım lan? Farmımızı şuralara bir yerlere yapmamız lazım ama buraları da temizlememiz lazım aynı zamanda abicim. Güzelce bir de bir temizleyelim arkadaşlar buraları. Ondan sonra buralara güzelce şey yapalım. Hmm, bekle şuraları bir temizleyelim abi. Başta buraları temizlemeyle başlayacağım arkadaşlar. Ben bu odunları, şu ağaçları kesmeyle, buraları temizlemeyle başlamak istiyorum arkadaşlar. Bu arada oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yorumlarda belirtin. Geçen bir bölümde arkadaşlar ya oynamamı istediğiniz oyunları söylüyorum. Ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şu an S S D'm olmadığı için, bilgisayarımda da yer olmadığı için şu an oynayamayacağım ama S S D'm ve bilgisayarıma S S D aldığım zaman ki yakında zaman yakında alacağım Allah'ın izniyle. Ee, az kaldı. Aldığım zaman arkadaşlar, e, dediğiniz istediğiniz oyunları bilgisayarım kaldırdığı süreçte oynayabildiğim müddetçe oynamaya çalışacağım arkadaşlar. Geçen çünkü bölümde bir arkadaş, e, geçen videolarda arkadaşım birisi abi Forza Horizon beş oyna demiş, E T S oyna demiş. Bunların hepsini zaten Forza Horizon beş ve E T S iki zaten aklımda olma, aklımda olan şeyler. Oğlum sokacağım bu kamera niye iyice beni şey yapmış ya. Vallahi billahi başlayacağım arkadaş ya. Neyse. Dediğim gibi Forza Horizon beş ve, e, şey zaten aklımda arkadaşlar benim. Neydi onun adı? E, E T S zaten aklımda. Bu iki oyunu zaten oynayacağız abicim. Şeyimiz olduğunda. Bilgisayarımı S S D aldığımda arkadaşlar. Oynatabildiğini oynayacağım dediğim gibi arkadaşlar. Güzel bir şekilde. Siz yine de oynamamı istediğiniz oyunları yorumlarda belirtin abi. Güzelce oynarız. Tıts tıts deret tıts.
Güzel, çok güzel. O ne lan? Lan evimin, ana evimdeki şey kırıldı ya. Ne alaka? Ne alaka hocam? Niye mesela, niye böyle bir şey oldu? Nasıl kapatacağım lan orayı? Up amını. Heh. Tamam. Bura niye böyle oldu ya? Ne kadar saçma. Evimin camlarını oysa ki çok beğenmiştim. <laughs> Ama bir boka yaramadı arkadaşlar evimizin camları gördüğünüz üzere. Oğlum burada kırılır. Gördünüz mü? Profluğu gördünüz değil mi? Profesyonelliği. Oraları bizim kapatmamız lazım. Ağzına sıçayım. Evimin halları malları her şeyini kırmış etmiş ya. Şerefsiz yemin ederim ya. Bir dakika şunu da ver hocam. Oraları bizim yine bir şekilde kapatmamız lazım. Ben evimin dekorunu abi, halı dekorunu şu şekilde yapmak istiyorum arkadaşlar. Ne oldu lan bir tane? Ne oldu oğlum lan? Ayarı bozduk ya. Bak şöyle yapacağız, dur. Tamam mı? Hayır lan. Niye iki tane var oğlum bundan? Üç tanelik yer olması lazım. İki tane daha halı lazım bana, beyaz. Bana iki tane de beyaz halı lazım. Şu şekilde yapacağım ya. Aynen öyle. Şuraya da şöyle koyacağım. Üç tane daha beyaz halı lazım bize. Tamam, buluruz abi beyaz halıları. Arkadaşlar hayvan gibi oğlum çubuk mubuk çıkmış lan. Bayağı bir çubuğumuz mubuğumuz vesaire vesaire oldu. Fazla fazla oldu. Şimdi şu evimin yanındaki şeyi de alacağım arkadaşlar. Oraya da zaten şey yapacağım. Neydi onun adı? Bu e, yaba meyvelerin meyvelerim için yer yapacağım oraya. Orman yapacağım hocam. Çiftlik yapacağım daha doğrusu, orman demeyelim de. Meyve çiftliğimi yapacağım. Orman meyvesi çiftliğimi yapacağım arkadaşlar, kuracağım. Burada da güzelce orman meyvelerimiz büyüsün abi. Aynı zamanda hem beslenmemize de yardımcı oluyor. Bu sırada aynı zamanda bayağı bir odun da toplamış olduk arkadaşlar. Bayağı bir odunumuz da olmuş oldu yani. Öyle söyleyeyim. Tamam, gayet güzel, gayet minnak ve mükemmel oldu. Arkadaşlar şuradan bebeksi evimin bebeksi bahçesini yapıyorum hocam. Çok büyük olmasın. Çok küçük de olmayacak hocam. Şu şekilde bir bahçe olacak arkadaşlar anlayacağınız. Buradan şuradan başlasın. Böyle başlamalı abi. Mükemmel. Bebeksi bir bahçesi var artık evimizin. Mükemmel. Bunları da kıralım abi şu şekilde. Lan hangisiyle daha? Kürekle büyük ihtimalle daha hızlı kırarız da. Abi şu şekilde parçalıyorum. Tamam. Çok güzel. Şurayı da bir kapatmak lazım da bir ara kapatırız. Şimdi şuraya koy, onu da koy. Tamam. Mükemmelsin baby pam pam.
Tam bu giriş kısmı açık kalacak zaten. Bu şekilde gireceğiz ve bakacağız. Şimdi bunlara de değsek bir şey olmuyor. Bunlar büyüdükten sonra bize zarar veriyor arkadaşlar. Şunu söyleyeyim. Sizi beslediği için size zarar vermeyeceği anlamına gelmez. Bu da böyle güzel bir sözdü arkadaşlar. Öyle bir götümden uydurma bir söz söylemiş oldum. Mükemmel. Evet, ilk bölümümüzün, ilk bölümün burada sonuna gelebiliriz. Güzel oldu. Ben eğlendim. İnşallah arkadaşlar daha iyi yerlere geliriz. Siz isterseniz bu oyunun, ya bu serinin devamını isterseniz arkadaşlar, Minecraft serimizin devamını istiyorsanız aşağıda yorumlarda belirtmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videoda like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Bye bye.